Merhaba arkadaşlar, yeni bir soruyla karşınızdayız. Bu soru 2006 yılında Amerika Liseler Arası matematik yarışmalarında sorulmuş bir soru. Bakalım bize neler verilmiş. Soruda diyor ki kısa kenarı 3, uzun kenarı 4 birim olan iki eş dikdörtgen kenarları dik olacak şekilde üst üste bindiriliyor. Yukarıdaki şeklin alanı 22, çevresi 20 birim ise AB uzunluğu nedir diye sorulmuş arkadaşlar. Hemen şöyle A ve B'yi birleştirecek şekilde aslında AB arasındaki şu uzaklığı soruyor bize. Çizgimizi çekelim. Şimdi dikdörtgenler üst üste bindirildiği için aslında şurada gözükmeyen üst üste bindirilen küçük neler var? Aslında geri kalan dikdörtgenin parçası var diyebiliriz. Ve bize kısa kenarının 3, uzun kenarının 4 olduğu bilgisi verilmiş. O zaman kısa kenarını 3, uzun kenarını 4 yazarak işleme başlıyoruz arkadaşlar. 3 ve 4. Şimdi şu arkada kalan küçük olan dikdörtgenin aslında kısa kenarının kaç birim olduğunu bilmiyoruz. O zaman oraya A dersek, onun karşısında dikdörtgen olacağı için, eş olacağı için ne diyeceğiz? A'dır. Kısa kenarın geriye kalan şu uzunluğu o zaman 3 eksi A birim olacak. Eğer ben şu uzunluğa B dersem B diyeceğim ve uzun kenar o zaman şu kalan kısmı 4 eksi B birim olacak diyoruz arkadaşlar. Diğer dörtgende de aynı şekilde tamamlarsak eğer bunu, tamamı 4 birimdi. 4 eksi B birim kalacak. Tamamı 3 birimdi. 3 eksi A birim buraya kalacak. Şimdi bana çevre verilmiş ve alan verilmiş. Bunları kullanacağız. Çevre neydi arkadaşlar? 3, 4 bunların toplamı değil mi? 3, 4 daha 7, 7 daha 14 dediniz. Artı 3 eksi a'lar var. 2 tane 3 eksi a yani 6 eksi 2a. Artı 4 eksi b'ler var 2 tane yani 8 eksi 2b dediniz. Çevre neye eşitti? 20 birime eşitti arkadaşlar. Peki 14, 6 daha 20, 8 daha 28. 28 eksi 2a eksi 2b neye eşitmiş? 20'ye. Karşıya attık 20'yi, 2a'ları ve 2b'leri karşıya geçirdik. 2a artı 2b eşittir ne? 8. Her tarafı 2'ye bölersek a artı b diyelim artık. Ne eşittir? 4'e eşittir diyeceğiz. Peki. Biliyoruz ki iki tane bu dikdörtgenin alanı aslında üst üste çakıştırılmasaydı 3 çarpı 4'ten bir tanesinin alanı 12 birim kare olacaktı. Ama iki tane aynısından olduğu için 2 çarpı 12'den bu iki tane dikdörtgenin alanları toplamı ne yapacak? 24 birim kare yapacaktı. Ama üst üste bindirildiği için şurada gördüğünüz A çarpı B'lik kısmın alanı bana lazım.
O A çarpı B'lik kısmın alanını da şöyle bulacağız. Tüm dikdörtgenlerin, yani iki dikdörtgenin alanı toplamından üst üste bindirilmiş aslında şu görünen dikdörtgeni ya da dörtgenin alanını çıkartacağız. Alanı neymiş? 22'ymiş arkadaşlar. Tüm iki dikdörtgenin alanı 24 birim kareydi. Bindirilmiş haldeki alan, üst üste bindirilmiş haldeki alan 22 birim kare. O zaman geriye kalan bu 2 birim karelik alan aslında şu gördüğünüz küçük A çarpı B'ye eşittir diyeceksiniz. Demek ki o zaman A çarpı B'lik alanım da, yani şu küçük dikdörtgenin alanı da neymiş? 2 birim kareymiş. Peki ben bunları kullanarak AB'yi nasıl bulacağım, AB uzaklığını? Burası bir dik üçgen olduğu için Pisagor bağıntısından arkadaşlar A kare artı B karenin kareköküdür buranın uzunluğu. Peki ben buna nasıl ulaşacağım? A artı B'nin tam kare açılımından A artı B'nin karesi eşittir. Nasıl yapıyoruz? Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi diyoruz arkadaşlar. A artı B'nin 4 olduğunu biliyorum. 4'ün karesinden ne gelecek? 16. A kare artı B kare diyelim. A çarpı B'nin de 2 olduğunu biliyorum. 2 çarpı 2'den o zaman ne diyeceğiz? 4 diyeceğiz. Peki 16'dan 4'ü çıkartırsak 12 eşittir A kare artı B kare. Peki bana ne lazımdı? A kare artı B karenin karekökü. O zaman her tarafın karekökünü alırsam A kare artı B kare, yani aslında AB uzunluğu demektir. Bu AB uzunluğuna eşittir aynı zamanda. Ne eşittir peki arkadaşlar? 2 kök 3 birime eşit olacak diyoruz. Demek ki AB arası uzaklık 2 kök 3 birimmiş. Peki bir dahaki sorumuzda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.